Hem İslamiyet öncesi Türk devletlerinde hem de Türk İslam devletlerinde devlet hanedanın ortak malıdır. Bu durum istisnası olan devlet her emirin hükümdar olma hakkının bulunduğu ve saltanat sisteminin görülmediği Memlüklerdir. Ayrıca Osmanlı'da da birinci Murat'tan itibaren devlet hanedanın değil, padişah ve oğullarının malıdır anlayışı getirilmiştir. Malazgirt Meydan Muharebesi sonucunda Alparslan'ın komutanlarına verdiği fethedilen topraklar fethedenin malıdır. Emri Anadolu'nun Türkleşmesini ve fetihlerin hızlanmasını sağlamıştır. Türk İslam devletlerinde şer'i ve örfü hukukun yanı sıra fethedilen bölgelerdeki hukuk sistemlerinin de kullanılması, bu bölgelerde huzur, güven ve devlete olan bağlılığı arttırmaktadır. Büyük Selçuklu Devleti ile Türkiye Selçuklu Devleti'nin kimi özellikleri birbiriyle karışmaktadır. Örneğin Büyük Selçuklu Karahitaylılar ile yaptığı Katvan Savaşı'yla, Türkiye Selçuklu ise İlhanlılar ile yaptığı Köse Dağı Savaşı ile yıkılışa geçmiştir. Türk İslam devletlerinde hükümdarlar, hutbelerde kendi adlarından önce halifenin adını okuturlar. Buradaki amaç hükümdarların otoritelerini halifeden onay alarak arttırmaya çalışmalarıdır. Gaznelilerin bir imparatorluk olduğunun kanıtları, etnik yapısının zengin olması, birçok kültürün bir arada yaşamasıdır. Ayrıca sorularda millet anlamındaki etnik kelimesiyle ahlak anlamına gelen etik kelimelerini karıştırmayın. Büyük Selçuklu Devleti ile Türkiye Selçuklu Devletlerinin kuruluşlarına etki eden, başlatan savaşlarda sorularda karşımıza çıkmaktadır. Büyük Selçuklu'nun kurulması Dandanakan, Türkiye Selçuklusu'nun kuruluşunda Malazgirt Meydan Muharebesi etkili olmuştur. Karıştırmayın. Sorularda karşımıza çıkan en önemli noktalardan biri de Abbasi halifesinin Tuğrul Bey'e Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanını vermesidir. Bu durum, Türk İslam dünyasının siyasi liderinin Selçuklu olduğuna kanıttır. Soru şıklarında dini otoritenin Selçuklu olduğuna dair ifade yanlıştır. Dini otoriteyi yani halifeliği üzerine alan hükümdarlar Osmanlı Devleti'nde Yavuz Sultan Selim ile başlar. Sorularda karşınıza Malazgirt Meydan Muharebesi ile Köse Dağı Savaşları'nın ortak noktasının ne olduğu da çıkabilir. Malazgirt birinci, Köse Dağı ise ikinci Beylikler dönemini başlatmıştır. Dipnot, bin dört yüz iki tarihli Ankara Savaşı da ikinci Beylikler dönemi beyliklerinin ikinci kez kurulmasına yol açmıştır. Türkiye Selçuklu Devleti hükümdarı birinci Alaaddin'in Kırım'ın Sudak limanını fethetmesiyle Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet'in Kırım'ı fethederek Karadeniz'i Türk Gölü haline getirmesi birbirine benzemektedir. Türkiye Selçuklu Devleti hükümdarlarının Keykavus, Keyhüsrev ve Keykubat isimlerini taşıyor olması, İran yani Fars kültürünün etkisini göstermektedir. Çıkmış sınav sorusudur. Hükümdarların erkek çocuklarına İslamiyet öncesinde Tigin, Türk İslam devletlerinde Melik, Osmanlı'da Şehzade denmektedir. Hükümdar çocuklarını İslamiyet öncesinde yetiştirenleri Ataman, İnal ya da İnanç, Türk İslam devletlerinde Atabey, Osmanlı'da Lala denmektedir. Malazgirt Meydan Muharebesi sonucunda Anadolu'da birinci Beylikler dönemi başlamıştır. Anadolu'da siyasi birlik yoktur. Bu duruma Orta Çağ Avrupa'sındaki feodaliteye benzemektedir. İster Türkiye Selçuklu, ister Osmanlı ile ilgili sorularda bir hükümdarın bir Türk beyliğine son vermesinin ne anlama geldiği soruluyorsa, cevap Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamaktır. Türk tarihinde eğitim sistemi ile ilgili önemli noktalar. İlk örgün eğitim sistemi, Uygurlar. Türk İslam tarihinde ilk medrese Karahanlılar. Büyük Selçuklu'da ilk medrese Nişabur. Ayrıca Büyük Medrese Nizamiye medreseleri. Anadolu'daki ilk medrese, Danişmetlere ait olan Yağbasan Medresesi. Türkiye Selçuklu'ya ait ilk medrese Koca Hasan. Osmanlı'ya ait ilk medrese İznik Süleyman Paşa Medresesi. Türkiye Selçuklu hükümdarı birinci. Alaaddin'in ticarette sigortalama uygulamasını getirmesinin amacı da sorulabiliyor. Malları herhangi bir sebeple zarar görenlerin malların telafi edilmesi, güvence vererek ticaretin gelişmesini sağlamıştır. Karahanlılar ile ilgili önemli noktalar. Bimarhane denilen hastahaneleri, ribat denilen kervansarayları vardır. Türk İslam tarihinde burslu öğrencilik sistemini başlatmışlardır. Moğol istilası genel olarak olumsuz sonuçlar doğurmuş olsa da şu noktayı unutmamak gerekir. Moğollardan kaçıp Anadolu'ya gelen Türkmenler, Anadolu'daki Türk nüfusunun artmasını sağlamıştır. Talas Savaşı sırasında Arapların yanında yer alan Türk boyu, Karluklardır. Bu dönemde Orta Asya'da varlık gösteren Türk devleti ise Uygurlardır. Selahaddin Eyyubi'nin Hıttin Savaşı sonucunda Kudüs'ü geri almasının neye yol açtığı sorulabiliyor ki, üçüncü Haçlı Seferi başlamıştır. Akdeniz limanlarının ve Akdeniz ticaretinin Orta Çağ'da önem kazanmasını sağlayan gelişme, Haçlı Seferleridir. Avrupalılar Doğu'nun zenginliklerine ulaşmak amacıyla Orta Çağ'da Haçlı seferlerine, Yeni Çağ'da ise coğrafi keşifleri düzenlemişlerdir. Seferler ile keşiflerin ortak noktası Doğu'nun zenginliğine ulaşmaktır. Karahanlılar Müslüman olmalarına rağmen milli benliklerini korumuşlardır. Bunun kanıtı aşağıdakilerden hangisidir? Kalıbı da sorularda karşımıza çıkmaktadır. Şıklarda cevap olarak hükümdarların han ünvanını kullanması, Uygur alfabesinin geçerli olması, Türkçenin resmi dil olması cevap olarak karşınıza çıkabilir. Memlüklerin Osmanlı'dan daha kısa süre yaşamalarına rağmen daha çok hükümdar değişikliğinin gerçekleşme sebebi, saltanat sisteminin olmaması ve her emirin hükümdar olma hakkının bulunmasıdır. Gaza ve Cihat savaşları Müslümanların, Müslüman olmayanlar ile yaptıkları savaştır. Bu savaşlara örnek olarak Bizans ile yapılan Pasinler, Malazgirt, Miryokefalon savaşları örnek olarak verilebilir. Dandanakan, Yassıçemen, Ankara, Mercidabık, Ridaniye gibi savaşlar bu kapsamda değildir. Bu savaşlar Türk İslam devletleri arasında gerçekleşmiştir. Gazneliler, Büyük Selçuklu Devleti ile yaptığı bin kırk tarihli Dandanakan Savaşı ile yıkılışa geçmiştir. Burada dikkat edilmesi gereken nokta Dandanakan ile tamamen yıkılmamalarıdır. Gaznelileri tamamen yıkan Afganistan'ın yerli halkı Gurlulardır. Halifeden ünvan alan belli başlı Türk hükümdarlar: Gazneli Mahmud Sultan, Tuğrul Bey Doğu'nun ve Batı'nın sultanı, Yıldırım Bayezid Sultanı İklim-i Rum. Osmanlı öncesindeki gulam sistemi, gulam askerleri, Osmanlı Devleti'nde devşirme sistemine ve Yeniçerilere benzemektedir. Gulam askerlerinin üç ayda bir aldığı maaşa bistegani, Yeniçerilerin aldığı maaşı ise ulufe denir. İlk Türk İslam devletlerinde, Türkiye Selçuklu Devleti'nde ve Osmanlı'da yeni fethedilen topraklardaki vergilerin azaltılması ve hafifletilmesi o bölgedeki halkın devlete olan bağlılığını arttırmayı amaçlamaktadır. Türk İslam tarihinde Hindistan topraklarına hakim olan Türk devletleri Gazneliler, Delhi Türk Sultanlığı ve Babürler olmuştur. Sorulardan Hint topraklarında kurulanları sorarsa bunların içine Gaznelileri alamayız. Gazneliler Afganistan'da kurulmuştur. Bugünkü Bangladeş, Pakistan ve Hindistan devletlerinin temelini atan Gazneliler, Gazneli Mahmut olmuştur. Karahanlılar, Gazneliler ve Büyük Selçuklu Devleti çağdaş, yani aynı dönemlerde yaşayan devletlerdir. Selçuklu'ya karşı Gazneliler ve Karahanlılar ittifak yapmıştır. Bunlar içinde en önemlisi Maveraünnehir görüşmeleridir. Büyük Selçuklu hükümdarı Alparslan'ın Kars'taki Ani Kalesi'ni fethetmesi Kafkaslara açılan kapının ele geçirilmesi olarak kabul edilir. Benzer bir durum Kanuni döneminde Belgrad'ın alınarak Orta Avrupa'ya açılan kapının elde edilmesidir. Türk İslam devletlerinde uygulanan ikta sisteminden elden edilen gelirler hazineye aktarılmaz. Toplanan gelirler maaşların karşılanmasına ve ikta askerlerinin yetiştirilmesine harcanır. Tolunoğulları Devleti'nde kurulan Maristan isimli hastahanelerden zengin, fakir tüm halkın faydalanabiliyor olması, sosyal devlet anlayışının, dini ayrım yapılmadığının ve eşitliğin olduğunun, hoşgörünün uygulandığının kanıtıdır. Mısır, Kuzey Afrika'da kurulan Türk İslam devletleri kronolojik olarak Tolunoğulları, Akşitler, Eyyubiler ve Memlüklerdir. Burada kurulan bir diğer devlet Fatimilerdir ama Türk değil Arap devletidir.